Ses bir iki üç deneme. Kaptanınız konuşuyor. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Lütfen alıcınızın ayarlarıyla oynamayın çünkü ev yeşilindesiniz. Herkese merhabalar, ben Gizem. Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Biraz farklı bir formatla karşınızdayım. Çünkü bahar işleri sebebiyle çok yoğunum ama YouTube'a da video çekmem lazım. Instagram'da yaptığım anket sonucunda sohbet ederek bitki bakımı yapmanın güzel bir fikir olduğuna karar verdik. Bu videoda sizinle birlikte bazı bitkilerin bakımını yapacağız. Aynı zamanda bu bitkilerin bakımlarıyla alakalı da minik minik tüyolar paylaşacağım. İlk olarak inceleyeceğimiz bitki bir maranta. Bu bir marantaydı. Epey yapraklarını kaybetti. Çünkü bir takım zararlılarla başı beladaydı. Hangi zararlarla? Kırmızı örümcekte. Kırmızı örümcek üzerine tamamen sarmıştı. Üstünü tamamen sardıktan sonra ben bunu bir yerden kestim. Çünkü artık istila edilmişti. Yeniden dirilmesine rağmen bu saksı onun için artık o kadar büyük ki çok uzun süre ıslak kalabiliyor materyal. Bitkilerinizde bu tür budamalar yaptıktan sonra saksı çok büyük geliyorsa bir ufak saksıya da alabilirsiniz. Şimdi bunu bir ufak saksıya geçireceğiz. Evet, toprak karışımımı aldım geldim. Daha ufak bir saksı seçtim bu sefer. Yani bu boy saksıdan bu boy saksıya geçireceğim. Bitkilerinizde bu şekilde boyut küçülmesi söz konusu olduğunda saksılarını küçültebilirsiniz. Şöyle de bir tepsinin üzerinde yapayım bu işlemi. Benim yüzümü her zaman çok fazla göremiyor olabilirsiniz ama burada yapmak istediğim şey neyi nasıl yaptığımı sizin görmeniz. O yüzden endişelenmeyin. Ben böyle arada size merhaba derim. Şimdi bu bitkiyi zaten dün sulamıştım. Bugün onun saksısını değiştiririm diye. Tatlı tatlı etrafından bu şekilde hareket ettirerek çıkarmaya çalışıyorum. Çünkü ona zarar vermek istemiyorum ki kökleri yine hasar görmesin. Pıt diye çıktı. Bu üst bölüm gitse de çok endişelenmeyeceğim. Maranta çok rahat bir şekilde yeniden yeşerebilir. Toprak karışımında herhangi bir problem olmadığı için toprak karışımını değiştirmek zorunda değilim. Köklerinde minik minik yumrular görebilirsiniz. Oradan da çoğalır. Kalatea da aynı şekildedir. Bunları kaybetmek istemiyorum. Tabii epey mutsuz bir arkadaş olduğu için. Heh, evet bak burada göreceksiniz. Gördünüz mü? Şu minik yumrularla çoğalabilen bir arkadaşımız. O yüzden saksı değiştirirken marantaları, yani dua çiçeklerini, patatesçikleri yok etmemeye özen gösterin. Şurada bir tane daha buldum hatta. Şahane. Şimdi bunu diğerinin içine alacağız. Sonra da toprak karışımını kontrol edeceğim. Çünkü anne bitkiden ayrılmış minik patatesçikler olabiliyor. Ve kendime mini bir yer açayım ortada. <laughs> Şu saksımı içine oturtayım. Birazcık toprak atıyorum içerisine. Köklerimin bir kısmı yuvarlanmış. Saksının dibine uzadıktan sonra artık yuvarlanmışlar. İsterseniz bunu bir makasla da yapabilirsiniz. Bakayım makasım yanımda var mı? Evet, bitkileri bu şekilde başka bir saksıya alırken kök budaması da yapabilirsiniz. Özellikle saksının dibine ulaştıktan sonra, bak zaten çektim çıktı. Orada dönmeye başlayan kökleri tatlı tatlı böyle ucundan alabilirsiniz. Çok büyük bir problem olmayacaktır. Tabii bitkinin ana köklerine zarar vermemeniz önemli. Bazı yerlerde köklerin etrafına torf yapışmış olur. Böyle ayrışmayacak bir şekilde kompakt bir halde olur. Şuradan birazcık daha kırpalım. Tamam. Birazcık doldurdum, gördünüz. Saksının içerisinden çıkardığım torfla dikim yapabilirim. Neden? Herhangi bir hastalık artık yok. Yani bu az önce bahsettiğim kırmızı örümcek problemidir, odur budur falan tamamen bitti. Sadece bitki artık çok büyük bir saksıda olduğu için gelişim yavaşlığı gösterdiğinden. Şimdi hemen bunu buraya aldık. Hafifçe bastırıyorum. Aşırı bastırmıyorum yine. Güzelce dikimimi yaptım. Birazcık yüksek bir arkadaş. Mesela dilerseniz bunu biraz daha derin bir saksıya da dikebilirsiniz. Yani biraz daha böyle derin bir saksı içerisinde de olabilir. Ama ben bir süre sonra şuradan muhtemelen alıp bir çoğaltma deneyeceğim. Hatta bunu sizinle birlikte yapalım. Siz de görmüş olun. Böyle gövdesi kelleşen, sadece tepesinde bir iki tane yaprak çıkan marantanız varsa, maranta bu boğumlarından çok güzel çoğalacaktır. Bunu buradan kestim. Bitkinin yanına sapladım. Her seferinde tutmayabilir ama genelde tutar. Bunu nemli tutmaya gayret ederseniz çok yakın zamanda hem de saksısı daha dolu bir maranta elde edebilirsiniz. Şimdi hemen şurayı temizleyeyim. Şu maranta çocuğu şuradan alayım ve bir sonraki işime geçiyorum. Şimdi bu marantanın içinden bir miktar toprak kaldı. Bu arada bunun içerisinde herhangi bir başka bir şey yok. Maranta ile ortak toprak karışımı isteyen, mesela benim elimde bir tane filodendronum var. Bu böyle su içerisindeydi. Onun içerisine kil bilyesi attım. Sudan saksıya geçmeden önce bitkinizin dibine kil bilyesi atarsanız köklerin daha iyi gelişmesini ve güç kazanmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bu filodendron arkadaşımı da ufak bir saksıya geçireceğim. O artık toprağa geçmeye elverişli bir durumda. Saksımı bulup geliyorum. Aha da buldum. Şimdi bu çok küçük bir arkadaş. Beş buçukluk bir saksı benim için gayet yeterli olacaktır. Saksının içerisine, bu temiz bir torftu farkındaysanız, ama hadi içerisine biraz da yeni torftan karıştıralım şöyle. Siz bu karışımı direkt bunun ya da başka bir kabın içerisinde yapıp da da kullanabilirsiniz. Genelde eski torfu aynı bitkiye kullanıyorum herhangi bir problem yoksa, ama başka bitkiye dikim yapacaksam biraz da yeni karışımımdan ekliyorum. Bu arkadaşı buraya koydum. Alt yapraklarından bir iki tanesi gitse de hiçbir şey olmaz. Endişelenmeyin. Bitkiler bizim zannettiğimizden çok daha dirayetli arkadaşlar. Böyle çok fazla da narin olmaya gerek yok yani. İnce çeliklerde dikim yaparken güzel sabitlemeniz gerekebiliyor. Yoksa bitki devrilebilir filan. Evet, bakın yaprakları kıvrılmış. Neden? Çünkü kil bilyesi içerisindeyken birazcık su miktarını kaçırmışım. Sulamayı unutmuşum. Susuz kaldığında yapraklarda böyle ince ince kıvrılmalar görebilirsiniz.
Susuz kaldığı için değil, fazla suladığınız için de bunu görebilirsiniz. Eğer fazla sulamaya bağlı olarak, yani sık sık suladınız, köklerini çürüttünüz. İşte o noktada bitki yine susuzmuş gibi davranıyor olabilir. Çünkü siz köklerini çürüttükten sonra suyu kökleriyle alıp üst bölümlere gönderemeyecek bu arkadaşımız. Burada benimki susuz kaldığı için olmuş. Köklerinde herhangi bir problem yok. Köklerine bakmadan susuz kaldığı için mi yoksa fazla suladığınız için mi olduğunu anlamanız pek mümkün değil. O yüzden arada sırada böyle bitkilerin köklerini açıp şöyle bir ya ne yapıyorsun arkadaşım, iyi misin diye sormak bence çok iyi bir şey. Şimdi hızlıca buradan malzemelerimi kaldırıyorum ve başka bir işe geçeceğim. Çalışırken her zaman tezgahımın düzenli olmasına özen gösteriyorum ama bugün biraz da size de video çekeceğim için bir taraftan hemen de böyle koşa koşa temizleyeyim. Video bittikten sonra ben buraları iyice bir temizlerim diye düşünüyorum. Bitki bakmak bana çok iyi geliyor. Size de çok iyi geldiğinin farkındayım. Fakat masa başında oturup da dümdüz bitki bakımı anlattığım videoların haricinde başka videolar yapmayı da çok sevdiğimi fark ettim. Sonuçta yıllardır zaten işte yayıncılık yapıyorum. Yayıncılığı da çok seviyorum. Video yayıncılığa da bayıldım. Bir zamanlar kameraya bakarak konuşamam ben falan diye asla video çekemem diyordum. Şimdi bayılıyorum sizinle sohbet etmeye. Şimdi hangi işi yapacağız? Hemen size geliyorum. Benim burada bir pleam var. Bu plea gövdesi kelleşmiş. Gördüğünüz gibi kelaynak gibi kalmış. Üstünde tepesinde birkaç tane yaprağı olan aslında oldukça sağlıklı bir arkadaş. Toprak karışımının içerisinde de çok mutlu, herhangi bir problemi yok. Fakat gövdenin bu kadar kelleşmiş olması benim hiç hoşuma gitmiyor. O yüzden bunu iki parçaya böleceğim. Bir kısmını suda çoğaltacağım. Alt tarafında da uyuyan gözleri uyandırarak yeniden yeşermesini ve bol bol yaprak açmasını sağlamaya çalışacağım. Geldim, suyumu doldurdum. Burada köklendirmek için kullanacağım eski bir reçel kavanozu var. Ve en önemli materyalim oksijenli su. Neden? Çünkü kesik alacağım zaman kullandığım materyalin mutlaka steril olması benim için çok önemli. Az önce köklerde kullandığım bu makas var. Bu makası mutlaka böyle spreyliyorum ki sterilize etmiş olayım. Aynı yaralarımızı sterilize etmeye çalışırkenki gibi. Gövde daha genişse maket bıçağı da kullanabilirsiniz. Ben gövdem o kadar geniş olmadığı için yine gövdeyi çok yüksek bırakmak istemiyorum. O yüzden şu bölümden alacağım. Burada yapacağım şey bu bölümü herhangi bir şekilde ıslatmamak. Dilerseniz evet buraya tarçın sürebilirsiniz. Ortamı çok hızlı kuruttuğu için. Ama hiçbir şey yapmasanız bile alttan yeni yeni yapraklar gelmeye devam edecektir. Şimdi bu arkadaşı da buraya oturtmak istiyorum. Şimdi şu çok büyük, evet çok sağlıklı bir yaprak ama ben bunu buradan istemiyorum. Çünkü tepede aslında bir iki tane yaprak kalması benim için yeterli. Üç taneyi bırakayım ki böyle tripod gibi <laughs> sağlam olabilsin. Benim size önerim şu olacak. Yeni bir kesik aldık. Buranın yarası kapansın. Bir saat olur bu kadar ufak şeylerde. Bazen on beş dakikada bile kapanabiliyor. Burası kuruduktan sonra ya koyun. Şimdi bunu kurumuş farz edin. Ben size göstermek için yapayım. Ayrıca benim zaten çok fazla pileyam var. Birkaç tanesinin başına bir şey gelse de problem olmaz. Gördüğünüz gibi bitkiye göre daha geniş bir şey tercih ettim. Neden? Çünkü pilea gerçekten çok hızlı köklenen ve çok bol köklenen bir çeliğe sahip oluyor. Şimdi size bir tanesini göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Asla yapraklara değmeyecek şekilde koyuyorum suyumu ve aydınlık bir yerde bakımına devam edeceğim. Şimdi size köklenmiş bir pilea getiriyorum. Evet. Bu köklenmiş bir pileyamız. Aynı şekilde bir çelik aldım. Çıkarırken bu zorluğu yaşamak istemediğim için biraz daha geniş bir şey tercih ettim. Yani burada olduğu gibi köklerin ağzından çıkarken problem yaşamasını ve bitkiye zarar gelmesini istemediğim için kullandım. Bunun da suyu bitmiş. Bunu da biraz suyunu yenileyelim. Yani bu artık gerçekten toprak karışımının içerisine girmeye fazlasıyla hak kazanmış bir pilea. Şimdilik onu ellemeyeceğiz. Burada birazcık yer açmam lazım. Çünkü size bugün başıma gelen bir olay neticesinde Monstera çoğaltmanın farklı bir yöntemini göstermek istiyorum. Bugün dev bir monsteram vardı. Benim yedi sekiz senedir bende herhalde. Benden öncesi de var bu arkadaşın. Ama o kadar biçimsiz uzadı ki çok uzun zamandır ya işte acaba ben bunu kessem mi? Bir kısmını da bahçeye dikmek istiyorum. Acaba bahçede olur mu falan diye düşünüyorum. Derken derken dedim ki ben en iyisi bunun saksısını büyüteyim. Bu esnada belki birazcık terbiye edebilirim. Biraz daha şekil verebilirim. Çok biçimsiz bir durumdaydı. Aldım arkadaşı, indirdim atölyeye. Bitkiyi tuttum. Bitkiyi tutmamla orta yerinden ve tam benim istediğim yerden çat diye çatladı. Ve iki parçaya bölündü. <laughs> Sonra tepe sürgününü bahçeye diktim. Bahçede yaşayacak mı diye bakacağım. Denemek istiyorum. Evde baktığım bitkileri de bahçede yaşatabilir miyim falan diye aslında bir takım deneyler yapmak niyetindeydim. Tam benim istediğim şey gerçekleşti. Kalan orta bölümünü de, yani saksının içerisinde kalan kısım kaldı. Hatta onu da göstereyim size hemen. Yani inanılmaz bir şey oldu. Böyle çok sık başıma gelebiliyor. Bizde ilenmek derler. Yani bir şeye ilendikten sonra gerçekten herhalde gözüm mü değiyor, ne oluyor bilmiyorum. Şu bölüm saksının içerisinde kaldı. Buraya hiçbir şey yapmayacağım. Buradan yeni sürgünler gelecek. Çünkü burada uyuyan gözleri var. Yeşerecekler ve yeniden yapraklanacaklar. Ben bitkinin tepe sürgününü de bahçeye gömdüm. O da bahçede tutunacak diye düşünüyorum. Bir de elimde şöyle çelikler kaldı. Şimdi bu çeliklerden birkaç tanesini size burada göstermek için Sphagnum moss'la çoğaltmayı deneyeceğiz. Bakalım, umarım başarılı olabiliriz. Çok yaşlı monsteralarda başarı şansımız çok yüksek olmayabiliyor. Şu mesela iki parçalı bir şey. Aslında bunu da ortadan kesebilirim. Monstera'nın her hava kökü gördüğünüz yerin aksi tarafından yeni sürgünleri gelir. O yüzden bitkinizin gövdesi kırılırsa filan sakın üzülmeyin, tamam? Evet, şimdi şuradan çoğaltma kutumuzu alalım. Zaten benim bir tane Sphagnum moss'lu çoğaltma kutum var. Bu çoğaltma kutusunun içerisinde Bir takım filodendronlar var. Bakın gayet mutlular. Bu nem tutan bir materyal, steril bir materyal. Bu şekilde şu kökleri batacak şekilde buraya batırıyorum. Bunları keseli çünkü bir iki saatte oldu. Artık yara yerleri kurudu. Gördünüz mü? Herhangi bir ıslaklık söz konusu değil. Bunları bu şekilde batıracağım. Bakalım buradan çoğalabilecekler mi? Sphagnum mosumun içerisi birazcık nemli ama birazcık daha nemlendireyim. Spreyle böyle nemlendiriyorum. Kapalı bir ekosistem olduğu için, yani kapağını çok sık açmadığım için zaten buradan rahat rahat köklenebiliyor. Bol bol nemlendiriyorum. Onlar o suyu kullanıyorlar. Şeffaf bir şey seçiyorum ki içerisine ışık girebilsin. Kanalda kalp, e, kalp, <laughs> kalp kalbe karşı bitkisini, Peperomia prostrata çoğaltması da görürsünüz. String of Turtles da denir. E, kaplumbağa sırtı peperomia. Onu da aynı bu şekilde Sphagnum moss'la birlikte çoğaltma kutusunun içerisinde çoğaltabilirsiniz. Şimdi böyle kapağını da kapattım ve aydınlık bir yere koymak benim için yeterli. Bunların kapaklarını ben haftada bir, on günde bir filan açıyorum. Öyle çok sık sık da açmıyorum. Zaten çok gerek olmuyor açıkçası. Bunun içerisinde epey hava var. Henüz sadece köklenecek. Ancak yeni yapraklar gelmeye başladıktan sonra bu kutunun içerisinden çıkaracağız. Bu tür çoğaltma kutularını çocuklar özellikle çok sevebilir. Biz de evde zaman zaman minnoşla denemeler yapıyorduk böyle daha küçük yaşlarındayken. Umuyorum bu videodan keyif almışsınızdır. Benim çok hoşuma gitti. Hem de birkaç işimi de sizinle halletmiş oldum. Üstelik de göstere göstere bitki bakımı yapmış olduk. Eğer hoşunuza gittiyse arada sırada yine benim böyle işlerim çok yoğun olduğu zamanlarda bu tür videolar yaparız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.